Çocuk kızdan bir öpücük ister ama onlar sevgili değildir. Onlar anne ve oğuldur. Çocuk bir bebektir, sonra bir delikanlıya ve ardından bir yaşlı adama dönüşür fakat annesi hep aynı kalır. O hep on beş yaşında gibi görünür. Bunun nedeni kızın hiç yaşlanmayan bir ırka ait olmasıdır. O dünyanın geri kalanından kopuk bir yerde yaşar. O yerde herkes on beş yaşında gibi görünür. Hiç yaşlanmazlar. Onlar geçimlerini kumaş dokuyarak sağlar. Bu kumaş zamanla ilgili anılarını kaydeder. Kız bir yetimdir. Arkadaşlarının anne babalarıyla yaşayabilmesine imrenir. Bir gece sessiz köy askerler tarafından saldırıya uğrar. Onlar tüm köylüleri yakalar. Kız kargaşa sırasında kaçmayı başarır. O tek kurtulan olur. Uzakta yanmakta olan köye bakar ve umutsuz hisseder. O anda bir ağlama sesi duyar. Az önce haydutlar tarafından yağmalanan bir yere rastlar. Bir bebek de tıpkı onun gibi ailesini kaybeder. Kız meraktan bebeğe dokunur. Bebek onun parmağını yakalar. Kız bebeği kucağında tutmakta zorlanır. O anne olma sorumluluğunu üstlenmeye karar verir. Bebeği hayatta tutmak için koyundan süt çalar ama bebeği nasıl besleyeceğini bilmez. Bunu bir çiftçi kadın görür. Kadın da yalnız bir annedir. Evinde iki çocuğu ve bir köpeği vardır. Onun hayatı da çok zordur ama kız için üzülür. Onu yanına alır ve hatta ona bir iş bulur. Kadın kıza köyde bir ev yapmasına yardım eder. Ayrıca saçını boyar, böylece sıradan biri gibi görünmesini sağlar. O andan itibaren kız köye yerleşir. Bebeğe bir isim de verir. Çocuk gün be gün büyür. Yavaş yavaş yürümeyi öğrenir. Kız da yavaş yavaş anne olmayı öğrenir. Burada kaygısız bir hayat yaşarlar. Çok geçmeden çocuk altı yaşına gelir. Bir gün kadının köpeği ölür. Kız çok üzülür. Hayatın ne kadar kısa olduğunu ilk kez fark eder. Çocuğu kucağına aldığında onun öyle büyüdüğünü görür ki neredeyse taşıyamaz. Fark edilmemek için kız çocuğu başka bir yerde yaşatmak zorunda kalır. Ama kendisi çok genç göründüğü ve yanında bir çocuk olduğu için iş bile bulamaz. Eve döndüğünde dikiş makinesinin çocuk tarafından dağıtıldığını görür. Sonunda öfkelenir ve çocuğu azarlar. Çocuk üzülerek kaçar. Kız arkasından gitmek ister ama düşer ve ağlar. Tam o anda çocuğun dokuduğu kumaşta yazılı anne kelimesini görür. Dışarıda bardaktan boşanırcasına yağmur yağar. Kız paniğe kapılır ve çocuğu aramak için dışarı koşar. Çocuğun kızgın olmadığını görür. Aksine onu neşelendirmeye çalışır. Kız dayanamaz. Onu sıkıca kucaklar. Çocuk annesini koruyabilmek için bir an önce büyümek istediğini söyler. Kız gözyaşlarına boğulur.